Arkadaşlar merhabalar. Hayırlı bereketli günler. Selamünaleyküm. Ben Yemlikci Erkan. Yine çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bir müşterimizin özel isteği üzerine çadırına tek taraflı 2,5 metre boyunda duvarlı bir yemlik yaptık. 12 tane. Evvelsi gün siparişini verdi. Dün sacımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi hemen yapmaya başladık. Elemanlar şu an yemeğe gittiler. Yemeğe gitmişken dedim ben şöyle güzel bir video çekeyim. Bunlar arkadaşlar çadırların kıyılarına, çadırların kıyıları için yaptık. Ya da ortaya patok gibi kullanabilirsiniz. Bu şekilde böyle saçlar arkadaşlar. Ben bir 4-5 tane kadar saç fazla sipariş verdim. Şimdi bizim işler hep böyle seri üretim olduğu için bakın bu şekil böyle çadırın yan tarafına ya da bu şekil koyup böyle ötekileri de bu tarafa ters çevirip orta koridor gibi şöyle bir el arabası kadar boşluk bıraktınız mı koridor gibi de kullanabilirsiniz. Bir yandan kitlemeler çok sipariş var. Onları yetiştirmeye çalışıyoruz. Bir yandan da çayımızı içelim. Demin de bir 3 tane kitleme aldık sipariş. 9 9 18'li. Onun da nasip olsa var bir 3 tane kadar, 6 tane kadar demirimiz falan var. Hemen yapıp yarın teslim etmeye çalışacağım. Biraz önce Adana'ya sipariş aldık bir 2 tane yoncalık, 5 tane suluk. Bakın malzemelerimiz de bu şekil böyle arkadaşlar. Elimizde stoklar da var. Sıkıntı yok. Biz zaten imalatçı olduğumuz için arkadaşlar bizde bekleme diye bir şey yok. Hemen yapıp gönderiyoruz. Burada da kitlemelerimiz var tek taraf. Sadece kitleme istiyorlar ya, o şekilde böyle böyle de veriyoruz. Dükkan içi biraz savaş alanı gibi arkadaşlar, kusura bakmayın. Boyalarımız bu şekil böyle varil varil. Ayaklar bu şekil. Bakın yukarıda da yemliklerimiz var. İşte abimiz böyle çadırın kenarlarına bu şekil koyacak. Ortası bu şekil böyle bomboş kalacak. Ya da sağlı solu koyarsınız. Ortada bir patok yeri bırakırsınız kendinize. Arkadaşlar bunlar hep kitlemelerin parçaları. Yuvarlak boruları. Dükkan içi maşallah. Celil bak bakayım. Bu şekilde yan tarafımız depomuz arkadaşlar. Burada da yoncalıklarımız var. Bunlar boyasız. Boyalı boyasız arkadaşlar artık 50-100 lira aşağısına veriyorum. Ne yapayım? Ekonomik krizden dolayı. Otomatik yemliklerimiz böyle. Suluklarımız böyle. Artık arabaya bile binemiyoruz. Depoya koyduk.
Allah herkesin yardımcısı olsun. Çok şükür her malzememizden eskisi gibi olmasa da elimize mevcut. Üst katımız da var arkadaşlar. Üst katımızda da malzemelerimiz var. İşte biz her işi hemen acil acil yolladığımız için arkadaşlar dükkan içi savaş alanı gibi. Bir tanesi 10 tane bundan istiyor. Bir tanesi 4 tane yoncalık istiyor. Bir tanesi 3-4 tane kitleme istiyor deyince birimiz kitleme yapıyoruz. Birimiz yoncalık yapıyoruz. Birimiz üst demirleri kaynatıyoruz. Birimiz şunları yamultuyoruz. <laughs> Birimiz burada demir kesiyoruz. Birimiz sevkiyata gidiyoruz. Yani herkesin bir görevi var. Ondan burası çok karman çorman arkadaşlar. Hani herkesin 3-4 kişi. Herkesin kendi işi var. Herkes bir iş yapmıyor. Çünkü 4-5 tane sipariş birden geldiği zaman hepsini birden yollamaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü hayvan beklemez. Abilerimiz sağ olsunlar, hayvan aldıkları gün hemen sipariş veriyorlar. Almadan önce sipariş verseler. Ya da mesela almaya karar verdikleri an sipariş verseler yapar göndeririz. Alıyorlar hemen yemlik lazım Erkan çabuk gönder. <laughs> Ay ay. Sıkıntı yok. Bunlar da arkadaşlar dana suluklarımız. Böyle boştayken yaptım koydum yukarı. Bu şanlı Türk bayrağımız arkadaşlar. Geçen gün burada 2 tane kitleme vardı. Alaya gönderdim. Bugün aradılar 3 tane daha istediler. Şu şekilde böyle tek taraflı kitlemeler. Dokuzlu, sacı macı, ayakları hepsi içinde. Dana sulukları. 1,5 metre yemlik, 1,25 yemlik, 1 metre yemlik, 2 metre duvar dibi yemlik. Normal suluklar 2,5 metre, 2 metre. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle boy boy istediğiniz her ebat. Savaş alanı maşallah. Gazaltı tellerimiz. Kaynak makinelerimiz hep boşta. Hepsi çalışıyor. Çok şükür elhamdülillah. Dükkan sahibiyiz, kiracı değiliz. Ondan yana Allah'a şükür sıkıntımız yok. Bugünkü konumuz tek taraflı duvar dibi yemlik. Maşallah çok da güzel parlıyor.
Bu şekilde arkadaşlar. Arkası falan kapalı. Arkasına herhangi bir şekilde yemem dökülmüyor. Böyle sonlandıralım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Oy.